Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Domdom. Nasılsınız? İyi misiniz kardeşlerim benim? Umarım iyisinizdir. Umarım iyisinizdir. Sizleri çok özledim. Sizleri çok özledim kardeşlerim. Bugün pazar. Herkes evinde çoğunluk çalışanlara Rabbim güç versin. Evde istirahat edenlere de mutluluk versin. Eğer benim burada bir katkım varsa ne mutlu bana, ne mutlu bana. İnan alışkanlık olmuş, sizleri çok özler oldum. Fiziken görmesem de mesajlarınız beni gayet mutlu ediyor. Doğallıktan malum işe yarıyor, doğal olmak lazım yani. Doğal olduktan sonra her şey dört dörtlük oluyor kardeşlerim. Dört dörtlük oluyor kardeşlerim. Dört dörtlük oluyor. Dediğim üzere her şey zamanla rayına oturacak ve dört dörtlük gidecek diye söyledim. Evet, gerçekten de büyük bir ilerleme sarf ediyoruz. Tabii ki bu da emektir, karşılıklıdır yani. Sizler iyi ki de varsınız kardeşlerim. İyi ki varsınız ki güzel mesajlarınız beni daha da memnun edip daha da iyi video çekmeme sebep oluyor. Bu yüzden size minnettarım kardeşlerim. Şimdi yan gelip yatın. Sadece kulağınızı bana verin. Rahatlayın, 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 rahatlayın. Rahatlayın kardeşlerim. Güne iyi başladık ve sıcakla başladık gene malum. Havalar şiddetli derecede çok ama çok sıcak. Bunun etkisi altında kalıyor. İşimiz klima, vantilatör ve duş. Duş alıyorsun, çıkıyorsun, yine terliyorsun. Devamlı klimada insanı rahatsız ediyor, sakat ediyor yani. Malum işte çok kötü. Gerçekten bu sene sıcaklar çok kötü. Çok kötü. Çukurova'da yaşıyorum bir de. Çukurova felaket yanıyor. Mümkün olduğu kadar, mümkün olduğu kadar, mümkün olduğu kadar sıcaktan uzak duruyorum. Uzak duruyorum, uzak duruyorum. Kışa daha Çok seviyorum. Kışı gerçekten bir başka benim için, dediğim üzere yağmur, soğuk hava gerçekten ben çok seviyorum. Yağmura da gerçekten bayılıyorum. Aksine çarşıya gittim de kışın yağmur yağdım, daha çok çarşıya çıkarım. Ne bileyim, hoşuma gidiyor. Derler ya, sudan zarar gelmez. Evet, sudan zarar gelmiyor. Sudan zarar gelmediği için de her şeyimiz suya bizim. Su olmazsa biz bir hiçiz. Bundan sonra videolarımı çok erken saatte yapacağım. Sebebine gelince gerçekten gürültü çok oluyor. Gece de ben video çekmek istemiyorum ama aslında gece çekmem lazım. Bundan sonra ya çok erken video çekeceğim ya da gece çekeceğim. Belli bir kitleye sahip olduktan sonra kardeşlerim, TikTok'ta canlı yayın açacağım. Geceleri özellikle daha iyi olur. Hemen uyku saatine denk getireceğim. Uyku saatine denk getirip canlı yayın açtığım zaman bu size daha iyi gelecek. Biraz daha kitlemizi alalım elimize. Canlı yayınımıza gece itibari ASMR yaparak güzel bir uyku çekeceğiz. Ertesi gün gündüz videomu çekeceğim. Sizler güzel mesaj atacaksınız. Aynı gece canlı yayına geçeceğiz. Yani zaman ilerledik sıra sizlerle daha çok vakit geçirmeyi düşünüyorum. Eğer uygun görüyorsanız videonun altına yorum atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Uygun görürseniz videonun altına yorum yapmayı kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. Bugün sadece konuşma yapmak istedim. Bazen konuşarak da ASMR gerçekten çok güzel oluyor. Bunu isteyeniniz de çok, sadece konuş diyen de var. Farklı bir şey söyleyen de var. Eğer gerçekten farklı bir şey istiyorsanız dediğim gibi aşağıya yorum bırakırsanız sevinirim. Sevinirim. Gece TikTok'ta yayın yaptığımda daha farklı şeyler yapacağım. Hem konuşma yapacağım. Değişik malzemeler alacağım. Daha da iyi, daha da iyi, daha da iyi olacağımızdan emin olabilirsiniz kardeşlerim. Hem birbirimizi daha iyi rahat tanımış olacağız. Kitlemizi göreceğiz. Kim ne yapıyor? Karşılıklı bir Sohbet edeceğiz. Daha da iyi yerlere geleceğimizi kesinlikle düşünüyorum. İlk açtığımda abonem yoktu. Dedim ki acaba ben bu işi yapabileceğim mi? Şimdi 1500'ü geçmişiz. Zamanla daha da çok artıyor. Demek ki bu bir ufak da olsa bir kalitenin işareti kardeşlerim. Gerçekten binlerce kez teşekkür ediyorum. Hepiniz benim kardeşimsiniz. Saygı çerçevesi içerisinde o kadar güzel mesajlar alıyorum ki daha da iyi mesajlar aldık sıra daha da mutlu olacağımı düşünüyorum kardeşlerim. Evet, videoma son vermeden önce yeni izleyicilerime sesleniyorum. Kanalıma abone olup like tuşuna basarsanız gerçekten minnettar olurum kardeşlerim. Dediğim gibi rahatla, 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 daha da çok rahatla, kendini bırak, uyumaya bak. Ben Domdom sizleri rahatlatıyorsam ne mutlu bana. Benim gibi video çeken arkadaşlarıma buradan binlerce kez selamlarımı iletiyorum. Emek kardeşlerim, zamanla her şey güzel olur. Pes etmeyeceksin. Pes etmeyeceksin. Hedefine varmak istiyorsan azimle uğraşacaksın. Sizler benim yanımda olduğunuz sürece ben daha da iyi, daha da iyi, daha da iyi olacağımı düşünüyorum kardeşler. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bak, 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 bak. Anladım, anladım, anladım. Bak, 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 bak. Rahatla, rahatla, daha da rahatla. Kendini sal, uyumaya çalış, uyumaya çalış. Ben yanınızdayım. Uyumaya çalış. Uyu, uyu, daha da uyu. Uyu, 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 uyu. Rahatla. Sal kendini. Uyu, uyu, uyu.
Uyu, uyu, uyu. Da, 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 da. Da, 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 da. Uyu, uyu, uyu. Evet kardeşlerim, videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve destek amaçlı kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz. Hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle kardeşlerim.